Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci'den şok itiraf. Özge Yağız artık sevgilim olamaz çünkü. Tüm detaylar haber akışında. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Eğlence dünyasında yıllardır herkesin dilinde olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk hikayesi bir dönem izleyicilerin gözdesi olmuş. Ekranın en sevilen çiftlerinden biri olarak geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Her bakışlarında, her röportajlarında aralarındaki bağı hissettiren çiftin ani ayrılığı hayranlarını derinden etkiledi. Ancak o büyük aşkın üzerinden zaman geçtikçe sessizlik yerini yeni itiraflara bıraktı. Gökberk Demirci uzun süredir sessiz kalan özel hayatıyla ilgili ilk kez açıkça konuştu ve hayranlarına şoke eden yorumlarda bulundu. Özge Yağız artık benim sevgilim olamaz çünkü. Ünlü oyuncu, özel röportajında soruları içtenlikle yanıtladı. Samimiyetiyle dikkat çeken Gökberk, yıllar süren birlikteliğinin ardından isminin hala Özge ile birlikte anıldığına da değindi. Geçmişte yaşanan deneyim ve duyguların gerçek olduğunu kabul ederken artık geriye dönüşün mümkün olmadığını vurguladı. Gökberk, gözyaşları içinde şu sözlerle herkesi derinden etkiledi. Ben o defteri kapattım. Çünkü bazen sadece sevgi yeterli olmuyor. Özge çok özel bir insan. Ama artık yollarımız ayrı. Hayatımda iz bırakan bir adam. Ama artık geri dönmem imkansız. Sözlerine devam eden oyuncu, geçmiş ilişkilerinde yaptıkları hatalara da değinerek kendini eleştirmekten çekinmedi. Ki insan birbirini çok sevebilir, ancak belki de doğru zamanda tanışmamışlardır. Belki de bizim hikayemiz tam da yanlış zamanda yaşanan bir aşk hikayesiydi, diyen Gökberk. Bir ilişkinin sadece duygusal bağla değil, aynı zamanda zamanla, olgunlukla ve yaşam koşullarıyla da belirlendiğini ekledi. Hayranlarının sosyal medyada barışma çağrılarını sürdürdüğünü hatırlatan Gökberk, iç çekerek, bazen istemeseniz bile hayat sizi farklı yollara sürükler. Kırgınlıklar, beklentiler ve en önemlisi, insanlar değişiyor.
Artık aynı değiliz. İtiraflarıyla sosyal medyada gündem olan yakışıklı oyuncu, Özge Yağız'a hala saygı ve sevgi beslediğini ekledi. Onu mutlu görmek bana yetiyor. O kendi yolunu çizdi, ben de çizdim. Bir daha aynı masaya oturmayabiliriz ama hepsi güzel bir anı olarak kalacak. Özge benim için her zaman özel olacak ama o benim sevgilim olamaz. Çünkü artık farklı insanlarız. Bu açıklamalar, bir dönemin en çok konuşulan aşk hikayesine son noktayı koydu. Özge Yağız'dan henüz bir yanıt gelmese de Gökberk'in samimi sözleri, aşklarının artık sadece geçmişte kalmış bir masal olduğunu açıkça ortaya koydu. Hayranları üzülse de, ki başarılı oyuncunun ayrı ama kararlı yollarına devam etmesi belki de olabilecek en sağlıklı sondu. Gökberk Demirci'nin bu sözleri sadece eski bir aşkın perdesinin kapanması olarak değil, aynı zamanda duygusal olgunluğun ve hayatla var.